Beyin tümörlerinin tedavisi cerrahidir. İster iyi huylu ister kötü huylu olsun tüm tümörler cerrahi olarak tedavi edilirler. Vay Yılmaz'ım bu ne çalışkanlık. Bizim yeni otel projesine mi daldın? Yok Aynalı. Aslı'nın hastalığını araştırıyorum. İnternette bir sürü yayın var. Hepsi de ameliyat şart diyor. Ya bizim dünya çapında beyin cerrahlarımız var. Hatta birkaçını aradım bile. Kimi kongrede, kimi ameliyatta, kiminin de birkaç aylık randevusu dolu. Ulaşmak imkansız. E alıp götürelim dışarı Yılmaz'ım. Ya da en iyi cerrahı alıp buraya getirelim. Bir yolunu bulacağız. Ameliyat şart. Bizde ya da dışarıda. Yeter ki kurtulsun. Daha ne yaşamış ki bitecek hayatı. Onun ölmesine izin vermeyeceğim. Aslı yaşamayı fazlasıyla hak ediyor yüreğiyle, aklıyla tertemiz bir kız. Ya kızma da, üstünde bir uğursuzluk var Beyilmazım. Yani neye dokunsan kuruyor mu desem. Mutluluk sanki yanından böyle biraz dokunup geçiyor. Ama inşallah bu defa öyle olmayacak. Mutluluk falan aramıyorum Aynalı. Boş laf bunlar. Ya üzülüyorum Yılmaz anla işte. Tamam üzülelim. Ama bir şeyler de yapmak lazım. Gencecik bir insana yaşam umudu verebilirsem işte gerçek mutluluk bu. Başka bir isteğim yok. Burada sefalet diz boyu. Nasıl tahammül ediyorsun bu mahallede yaşamaya? İnsan her şeye alışıyor. Yok, senin buraya alışman imkansız. Kendini kandırıyorsun. Buna bir çözüm bulmalıyız. Böyle taş toprak, çamur içinde yaşamamalısın. Evlenince sen taşınacağım nasıl olsa. Büyütme bu konuyu. Filiz, tamam. Ama annenler ne olacak? Biliyorsun evinizi ben aldım. Evet, biliyorum. Biz evlenene kadar Orada annenlerle kalırsın diye düşündüm. Eve size geri vermek istiyorum. Tabi izin verirsen. O ev artık senin Cem. Geri vermek ne demek? Hem ben burada mutluyum. Senin gördüğün gibi görmüyorum bu mahalleyi. İyi, mutlusun burada. Bu güzel. Ama madem karım olacaksın... ...senin koşullarını düzeltmek de bana düşer. Annemleri nasıl razı edeceğim? Onları ikna edersin sen. Umarım. Yani tamam değil mi? Kabul ediyorsun. Çözelim bu sorunu Filiz. Lütfen. Ne işin var senin burada? Evde dinlenecektin. Evde sıkıldım. Ayrıca gayet iyiyim. Gel. Sana iyi haberlerim var. Dünya çapında bir beyin cerrahımız var. Yurt dışında yaşıyor ama merak etme onu da hallettim. Kongreye geldiğinde senin ameliyatını yapacak. Vallahi zor ikna ettim ona göre. E, bir tepki ver bari. Ben ameliyat olmayacağım Yılmaz. Sana söylemiştim. Ne demek ameliyat olmayacağım? Ya doktoru duymadın mı sen? Ameliyat şart demedi mi? Sakın üstüme gelme Yılmaz. Ameliyat falan yok. Neden peki Aslı? Ne oldu senin gelecek hayallerine? Bu kadar zayıf mısın sen Aslı? Hani ölümden korkmuyordun? Korkmuyorum ölümden. Daha küçücüktüm annem öldü. Sonra babam. Küçükken çok korktum ölümden. Kabuslarım ölüm doluydu. Büyüyordum. Korkum da büyüyordu. Ama korktukça bilendim. Var olan yok olacak işte. Yazgımız zaten buymuş. Bunu anladım. Ölürsem onların yanına giderim dedim. Ve bütün dertler biter. Neden korkacağım ki? Affedersin. Çok üstüne geldim. Kusura bakma. Hayatım söz konusuysa izin verirsen kendim karar vereyim. Ben hala yaşıyorum Yılmaz. Hala söz hakkım var. Ameliyat falan olmayacağım. Ameliyat korkusu ölümden beter. Lütfen bırak da günlerimi korkusuzca yaşayayım. Aslı Aslı iyi misin? O kadar iyiyim ki yakında öleceğim. Aslı. Aslı bir dakika ne olur. Çok korkuyorum. Ölmek istemiyorum. Saçmalama. Bir daha o sözcük yasak sana tamam mı? Eskiden kaybedecek bir şeyim yoktu. Hiç korkmazdım. Şimdi sen varsın. Hayatım biterse seni bir daha göremem ki. Tamam, hepsi geçecek. Yanındayım, aşacağız bunları. Korkma. Birlikte hepsini aşacağız, tamam mı? Neden geldik buraya? Herkesten, her şeyden uzak olmak için. Böyle senin üzerine gün ışığı dökülürken sana vermeyi düşündüğüm bir şey var. Bu aile yadigar bir yüzük. Yüzükten öte benim için. Belki hayatın kendisi bu yüzük. Benim için anlamı olan ender şeylerden biri. Bu yüzük onu taşımaya layık tek kadın için saklandı. Yani senin için Filiz. Daha önce kabul etmediğin, geri çevirdiğin yüzük. Bu defa geri çevirmeyeceğimi biliyorsun. Karım olman öyle büyük bir onur ki o kadar mutluyum ki Kabullenmedi değil mi evlenmemize? Henüz değil. Ama kararlı olduğumu anlayacaklar. Kabul Seni etkilemelerine izin vermeyeceksin değil mi? <laughs> o zaman lütfen bir an önce o mahalleden evine taşın. İşlemleri başlatıp evi hemen senin üstüne yapalım. Evi mi? Peki. Sen bilirsin. Senin anahtarın. Eskisi gibi sende durmalı. Yarın da evi senin üstüne geçireceğim. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.